Merhaba. <laughs> Evet, çekmecemde kedi var. <laughs> Enteresan olan o çekmece kapalıydı. Çekmişler ve içine girip çıkıyorlar. Bu onlar için bir oyun oluyor. Kedilerin böyle kutulara, kapalı alanlara girip çıkma merakı inanılmaz bir şey. Bu keyifli. Özellikle bizim garibin bu tür oyunlar oynamaya başlaması apayrı bir keyif veriyor. Çünkü bebekliğinden beri hastaydı. Yani 2 yıldır uğraşıyorum garibi hayatta tutmaya. 2 yılın sonunda yavaş yavaş oyunlar bulmaya, kendince eğlenceler bulmaya, hayattan tad almaya başladı. Bu hoş. Gerçi bu sabah burnu gene tıkalı. Bu sefer alerjik bir şey olabilir. Çünkü akşam şu köşede yattı. Şeyin üzerinde. Ne derler? Oradaki paspasın üzerinde. Muhtemelen toz, kıl, tüy nefes aldıkça burnuna şey yaptı ve burnunu tıkadı tekrar. Yoksa <laughs> sen de oyun arkadaşı buldun. Yoksa şey ağzına sürdüğüm ilaç şey yapmıştı. Ne oldu kızım? Hadi, hadi sen mamanı yemeye devam et. Hadi kızım. Hadi güzel kızım benim. Hadi tatlım benim. Anam nasıl da mama yermiş bu kız. Evet. Hazır mamayı sevdi. Tavuğa dokunmuyor. Enteresan olan diğer kediler de ciğere dokunmuyor. Ama ciğer yemek zorundalar. Çünkü hep tavuk alırsak buna bütçem yetmeyecek. Yavaş yavaş yeniden ciğere dönmemiz gerekiyor. Fakat yemek istemiyorlar. Kimi tavuğu beğenmiyor, kimi ciğeri beğenmiyor, kimi hazır mamayı beğenmiyor. Yani yapacak bir şey yok. Doydun mu kızım? Doyduysan bunu kaldırayım mı?
Bir şey yememişsin ki. Hadi ye bakalım. Aferin. Aferin kızım. Oh. Evet, az önce garip için oraya koyduğum tavuğu bizim şey halletti. Cesur halletti. Cesur da tavuktan başka bir şey yemek istemiyor. Önüne ciğer koyuyorum. Ha. Tabii hepsi hazır mama yemek istiyor. Tavuk yerine hazır mama alsaydım belki daha akıllıcaydı. Bitti mi kızım? Evet, çok bir şey yememişsin. Ama ne yapalım? Bunun jeline yalayıp şey yapıyor. Bakalım nasıl oldu. Ah. Bugün daha iyi. Dün yürüyemiyordu, hiç yürüyemiyordu. Oğlum. Sado. Onu rahat bırak lan. Sado. Sen oyun istiyorsun da onu rahat bırak. Hadi. Hadi bakalım. Kızımız susamış, su içmeye gidiyor. Değil mi? Tamam, rahat. Rahat ol kızım. Rahat ol kızım. Aa, mamasını kaldırayım ben. Ma oldu. Bu arada ufak ufak çocuk bebişleri, kedilere mama verirken, işte tavuk verirken tavuğu neredeyse bitirdik. Ah, 1,5 kilo tavuğun neredeyse yarısı şey kemik zaten. Kemiğe ağırlık. Derisi, yağ, ıvırtı, zırtı. Geriye fazla bir şey kalmıyor. Ciğer yemiyorlar diye tavuğa yönelmiştim. Aradaki fiyat farkı çok fazla değildi. İki tavuk aldık mı? İkişer kiloluk. 4 kilo. Yaklaşık 300 liraya falan geliyordu. Ama şimdi 4 kilo tava 400 lira vermeye çalışıyorum. Vermem gerekiyor. 400 lira fazla. 300 lira da fazlaydı ama yemiyorlar diye. Yemiyorlar diye böyle bir yol gidiyor, şey yapıyorduk, izliyorduk. Evet. Akşam vitamin vermedim. Akşam vitamin vermedim.
Ama bir şeyler yiyebildiği için şimdi bari vitamin vereyim ben ona. Gitmeden vitamin verelim. Sen nereye kaçıyorsun? Tuvalete mi gideceksin? Hadi çıkabilirsin. Tamam. Evet, şey yapmayacağım. Seninle uğraşmayacağım. Hadi. Tamam. Tamam, bir şey demiyorum sana. Evet. <laughs> Öyle kanlı canlı görmek hoş. Evet, sorunu gidermedik ama bu akşam yola çıkıyorum. Yarın gece yarısı neredeyse döneceğim. Evet. 24 saatten fazla evden uzak olacağız. Bu sıkıntı. Saat 5'e geliyor. Garibin burnunu çekmesiyle uyandım. Nefes alamıyordu. Burnunu temizlemesine yardım ettim. Ağzını ovunca sümkürebildi. Sümkürdükten sonra da bir şeyler yiyebildi. Çok yemedi ama iki lokma da olsa bir şey yiyebildi. Gitmeden bir daha ister. Evet, çıktı bizimki dışarı. İyi çıksın, bir tuvaletini yapsın gelsin. Oh. Evet. Suların takviyesini yapmam lazım. Ciğer koyacağız sağa sola. Mecburen ciğer yiyecekler ben gelinceye kadar aç kalmasınlar diye. Olan biraz şey olacak. Gariple Mercan olacak. Çünkü onların önüne her zaman farklı bir yiyecek koyacağız. Gitmeden doyururum. Ama Mercan'ın önüne koyduğum hazır mamayı hepsi yemek istiyor.
Ben gelinceye kadar Mercan aç kalabilir. 24 saat. İşte evden uzak olmanın dezavantajı bu. Oy. Sürekli evde olsam kediyle daha çok ilgilenirdim. Hasta kedilerle daha çok ilgilenirdim. Bu sorunu aşmak konusunda daha çok yardım olurdu. Ama 24 saat aç kalmak Mercan'a çok şey gelmeyecek. Bugün doyurabildiğim kadar doyurmalıyım. Bugün doyurabildiğim kadar doyurmalıyım. 24 saat onu tutacak kadar. Geldiğimde iyice açlık hisseder. Bir daha şey yaparız. Bu şekilde aşarız sonra. Evet. Biz hazır mama alalım bugün. Hazır mamayı seviyorlar. Evet, hazır mama alalım. Önlerine hazır mama koyacağız akşama. Ben gelinceye kadar da ciğerle idare edecek. Oh. <laughs> Aynen evet. Evet. Ay, bu yolculuğu yapmak zorundayım. Bu çok önemli. İki arada bir deredeyim. İki önemli olay var. Bir tarafta hayatlar var. Hayata tutunmaya çalışan kediler var. Bir tarafta gerçekten ama gerçekten çok önemli başka bir işim var. İki arada bir derede kaldık. Neyse. Şimdi kalkayım bir duş alayım. Yarım saat önce şey yapmaya başlayacağız. Bunun bir zararı yok. Erken kalktık. Sado, ne yapıyorsun orada? Ha? Evet.
Geçen bahçeye inmiş. Eve geldim, evde yok. Bahçeden aldım geldim onu. Tekrar dener mi diye bakıyorum ama denemedi. Demek ki o gün kazara atlamış aşağıya. Kızım. Garibim. Garip kızım benim. Güzel garibim benim. Anam anam anam. Nasıl oldu? İki lokma yiyince akşam bir şey yemedi. Akşam bir şey yemedi. Bademcikler nasıl iyi? Diş nasıl? Dişte de bir problem yok ama ilacını, merhemini sürelim. Merhemini sürelim. Evet. Yaptığım harcamanın %50'sini fazla yaptırmaya başladınız bana. Günlük koyduğum limitin %50'sini fazlasını yapıyoruz. Üzerine çıkıyoruz. Gerçi kedilerin suçu değil. Her şey çok pahalandı. Her şey çok pahalandı. Bir taraftan bütçem daralıyor, bir taraftan fiyatlar artıyor. Evet. Evet, yapacak bir şey yok. Gittiği yere kadar. Değil mi kızım? Evet. Bebişler. Bugünlük burada bırakayım. Şimdi diğer işleri de halledelim. Duşumuza girelim. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Değil mi tatlış kızım? Anam benim güzel kızım. Şu güçlünün güzelliğine bak. Ay, biraz kilo almaya başladı. İyice şey yaptı. Hortlak gibiydi. Hortlak gibiydi benim kızım. Güzelleşti. Vallahi güzelleşti. Çok korkuyordu ama. Hı? Vallahi güzelleşti. Bir atlatabilsek şu hastalığı. Ama kolay kolay da atlatılabilecek bir şey değil gibi. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bebekliğinden beri yaşıyor bu problemi. Çözemiyoruz. Mercan geri geldi. Evet. Demek ki tuvalete gitmiş. Gel kızım gel. Gel. Bu kadar hareket etmesi bile mucize. Halsiz bir şey var. Sanki biraz daha, biraz şişmanlatırsak, biraz beslersek bu sorunu çözecekmişiz gibi geliyor bana ama. Evet, şu ana kadar neredeyse ilaç kullanmadan götürdük. Diğer kedilere veterinerin tavsiye ettiği B12 vitamini ve bir ilaç daha veriyorduk. Ama internetten okuduğum kadarıyla B12 belli bir süreden sonra eğer aksatılırsa bir şeyler ters gider, aksarsa bir gün aksama bile alerjik etki yaratıyor ve zehir etkisi yaratıyor. Evet, birkaç kediyi kaybettik bu yüzden. Şimdi B12 vermeden götürdük bugüne kadar bu işi. Azıcık versem mi diye şey yapıyorum, biraz toparlarsa diye ama korkuyorum da B12 kessem bir türlü, versem bir türlü. Oh, kaç kedimin hayatına mal oldu. Evet, bugünlük burada bırakalım. Çekmece boş kaldı. Kızım, güzel kızım benim. Tatlış kızım. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.